Vali Ziya Polat, Esenli'de bulunan beton yolu inceledi.
Kaç milyon? 7 metre Sayın Valim genişliğimiz.
Vali Polat, beton yol uygulamasının faaliyete geçtiğinden beri verim aldığına değindi.
Ne kadar gideceğiz? Yok.
Esenli'nin girişine kadar şu an.
Başta Sayın Valime, İl Meclis Başkanıma, meclis üyelerime, genel sekreterime, şube müdürlerime ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir yatırım oluyor. Yolumuz BSK'dan daha sağlam olduğuna inanıyorum ben.
Biraz yürür diyor. Yürürken biz de
Bunu da bir denedik. Yani bunu da ileride sonuçta bir 100 metre. Sayın Valim, evet böyle şeylerimiz var. Bunu işte arkadaşlar araştırıyorlar.
Evet, beton yolumuzu kendimiz deniyoruz. Kendi tesislerimizde ürettiğimiz beton. Şükür Allah'a yollarımıza sermeye başladık. Geçtiğimiz yıl yaptığımız beton yollarda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bu sene Yiğitler Şehri Yozgat'ta sıcak asfalttan daha çok beton yol yapmaya başladık. İlerleyen yıllarda da beton yola devam edeceğimizi düşünüyoruz. Tekrar söylüyorum, kendi tesisimizin kurulması, parke tesisimizin kurulması, beton santralimizin kurulması Yiğitler Şehri Yozgat'a artı bir değer katmıştır. Kendi tesisimizde ürettiğimiz betonumuzla bundan sonra köylerimize beton yolumuzu yapmayı planladık. Meclis başkanımıza, meclis üyelerimize, devletimize destek olan emek veren herkese teşekkür ediyoruz. Rabbim kaza bela vermesin. Yiğitler Şehri Yozgat'ımıza hayırlı uğurlu olsun.